Kimse beni görmüyor. Evet. Merhaba, ben Flash. Hadi bakalım. Bu köyde yaşıyorum. Bu köyde hiçbir sıkıntı olmuyor şu ana kadar. Bugün kahramanı benim. Kimse beni. Ha, kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Araba sürüyor. Siyah camı değiştireyim bari. Kolay gelsin. Ana. Renkli cam. O renkli camlar bir işe yaramıyor. Sahte, sakın alma. E tamam tamam, almam almam. Ne yapıyorsun? Fikri hiç. Böyle takılıyorsun yine, her şey öyle. Evet, tamam tamam. Git. Allah, golem gelecek birazdan. Evet. Kaç golem gelecek? Dur, ben golem abiyle kavga etmiştik bir ara var ya. 2 yıl hastanedeydim. Bulaşasım yok ya. Öyle saldırım. Aa, iyi iyi bir de dost. Ya burası da gözüküyor ya. Akşam oluyor, hemen devreye çıkmam lazım. Enderman. Kaçına zaman yok. Evet. Hemen. Güzel güzel güzel. 2 saniyede hemen oldu. Şöyle hemen geziyoruz. Köyü gezelim. Yahu. Benim robotlarım etrafa doğru geziyor. Creeper robotlarım. Bu ne öyle? O ne? Bir zombi. Git buradan. Git çabuk. Bak. Kullanmak istemiyorum. Eğlendirmeyin beni. Evet, şu an çok kimse yok. Okey. Bu sesler de ne?
Hayır. Zombileri buldum. Çok hızlıyım. Yapamıyorum. Şş. Ne oldu, bana saldırmıyorsunuz mu ha? Gelin bakayım buraya. Aa, pardon golem. Köylü bir çekil bakayım. Olamaz, hep robotlara saldırıyor. Buraya ben ne yapacağım? Gel bakayım buraya. Gelin bakalım. Şuu, hepsini halletti. Gelin buraya. Beni siz yakalayamazsınız. Sizi bunu yaptırmak zorunda kaldım. İşte bu. Evet.